Zor günlerde kadınların şefkatini hep hissettim. Bugün kadınların günü. Benim ise onlara bir eski yazımı armağan etmekten başka hiçbir şeyim yok. Kadınlar gittiklerinde arkalarında daha büyük boşluklar bırakırlar. Onlar bir gün çekip gittiklerinde peşlerinde yetim, öksüz kalan çok olur. Mutfaktaki dolap, perdeler, kavanozun içindeki eski düğmeler, özenle saklanmış küçülmüş giysiler, dolap diplerindeki kurdeleler. Sabah karanlığında mutfaktan gelen tıkırtılar susar yetim kalmıştır tabaklar. Bir kadın gittiğinde hep suyu unutulur saksıların. Sık sık boynunu büker sarı kız. O teki kalmış eski bardağın anlamını bilen olmaz. Değerini kimse anlayamaz. Krom haç taçını. Balkon artık sessizdir. Koridor kimsesiz. Bir kadın gittiğinde Bir kadın gittiğinde ne çok kişi gider aslında. Bir ağır işçi, bir temizlikçi, bir bakıcı, bir bahçıvan, bir muhasebeci, bir anne gider. Bir dost, bir arkadaş, bir sevgili. Ne çok kişi yok olur bir kadın gittiğinde. Güzün abla gitti dediklerinde kaç kişinin gittiğini ve arkasında kalan yetimlerini düşündüm o benim dostumdu dün feyzayı arayıp başsağlığı diledim o canımın sıkıldığı gün telefonda sana gelen bana gelsin diyen sesini hiç unutmamıştım yine ıslandı göz pınarlarım ben dahi yetim kaldım sözcükler yetim kaldı. Hep böyle olur. Bir kadın gittiğinde övgüler, uyarılar, yakınmalar, dualar yetim kalır. Kapı eşiğindeki dikkat et duyulmaz. Annesi gitmiştir geç kalmanın. Kadınlar arkalarında büyük boşluklar bırakarak giderler. Bir kadın gittiğinde pek çok kişi gitmiştir aslında. Ve bir kadın gittiğinde pek çok yetim bırakmıştır arkasında.